Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da hapse düştük. Evet. Yanımda şeyimiz var. Fener hayatım olmuş. Yusuf Pro, bir de Miro D8. Şu an Miro D8 diğer hapishanede duruyor. Yusuf bizi hapse attı. Evet. Şu kız da Afra mıdır nedir? Bizim yanımızdan gitmiyor diyor, kalacağım bak. Neyse, o da burada kalsın. Neyse. Başlayalım şimdi. Lan bu kim? Sen dur bir. Şunu ben buradan bir atayım. Çık lan buradan. Çık. Ya girecek de bunlar. Hoş. Çıkın lan. Hı. Şimdi evet, kaçmaya çalışacağız. Lan polis bana abi diyor. Neyse. Polis şu anlık bana abi diyecek. Neyse, sıkıntı yok. Açıp kapatma lan. Evet, şimdi. Şimdi bir borudan kaçacağız. Polis görmüyorken. Allah. Ben çıkamıyoruz. Taşı lan beni. Heh. Şimdi diğer kankamızın yanına gideceğiz. O nerede? Onu hiç göremediniz siz. O da burada. Şimdi diğer kankamızın yanına gidelim. Aha, Allah. Ay sıçtık.
Neyse ben 3 dediğimde kaçıyoruz. Lan. Lan ne oluyor? Bırakın onu. Lan dur. Polisimi alacağım. Kaç. Kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Ha. Kaç kaç kaç. Buradan bir bisiklet çıkarmam lazımdı. Birisi benim arkama atlasın. Bin bin bin. Arkama gel. Onu da sen al. Oğlum bu nasıl gidiş? Kaç kaç. Hapishaneden kaçıyoruz ev soymaya. Evet. Koş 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 koş. Kanala abone olun. Evet. Fener hayatım olmuş kanala abone olun diyor. Şimdi hangi evden başlasak? Ben güzelce bir yatağımızı alalım. Pış pış uyuyacağız. Uyuyarak geçeceğiz. Bir dakika alamadım. Aldım. Gelin hırsızlık vakti. Evet. Ben her zaman arka taraflarından gidilir. Sizce ne gidiyor? Oğlum bu nasıl gidiş? Şimdi. Yok yok buradan bineceğiz. Aa, girin girin girin. <laughs> Üst kata çıktık. Ay görmediler bizi değil mi? Ev yok oldu. Gelin gidelim ya. Daha güzel bir yer bulacağız. Aha. Buradan gitmek daha.
Oğlum çok iyi lan. Sessizce ilerliyoruz. Benim elimde telefon var. Hemen bakayım polis. Polis bizi bulamıyor. Evet. Orada kimse yok değil mi? Geliyoruz. Oley be. Burada kasa, acil koş. Patlat patlat. Patlatsana. Ben patlatayım. Onun bombası işe yaramıyor. Bom. Lan bu çok dayanıklı. Heh. Alın paraları. Al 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 al. Paraları aldık, kaçıyoruz. Evet. İşte ve işte bu. Biraz da para ben aldım. Kaç kaç. Nereden gideceğiz? Buradan. Gel, neredesin? Al bunu. Al. Al, kaçıyoruz zaten, al. Al lan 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 lan. Oh, kurtuldum. Diğer evleri soymaya gidiyoruz. Çete gücü. Lan dağılmasanıza. Aha, sahibi burada. Hırsız. Allah, polis geldi, polis geldi, polis geldi, polis geldi. Nerede lan eller yukarı? Kelepçeli ben. Durayım da. <laughs> Yakalandık. Hapsi gene boyluyoruz. Kaç. Oğlum durun lan. Benim her zaman bir kaçışım olur. Kaç kaç kaç.
Kaçla. Burada artık mezara giriyorum ben. Evet, minik yiyici Taha bize katıldı. Ben yatayım, yaralıyım. Allah, birisi geldi. Kaç kaç. Eller yukarı, eller yukarı, eller yukarı. Geliyoruz, geliyoruz. Kaç. Allah. Yordum. Oğlum bir tek ben mi yakalandım ya? Hapse düştük. Video çekiyorum diyorum. Aha, kaç kaç kaç. Senaryo gereği bay bay. Kaçtım. Kaçın. Kaç. Çok güzel bir buradan araba çıkart. Kaçıyoruz. Binin lan. Gelin gelin. Lan bir dakika. Dur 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 dur. Lan dur. Oğlum orada kaldı. Koş koş. Oğlum arkandayız. <laughs> Binin binin binin. Lan kaç. <coughs> Oğlum çok iyi lan.
İşte çete böyle kaçar. Oğlum polis uçuyor. Basın gaza. Allah. Yolun sonu. Geri dön. Geri dön, geri dön. Ben bu arabayla kaçacağım. Bay bay. Allah. Aha, hırsızlar kaçar. Ben kaçmaz. Evet, kaç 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 kaç. Benim çantamdan da her şey çıkıyor. Arkamda minik penguen çantam var. Bas gaza. Gelirler inşallah. Yoksa burada kaldık. Kaç. Heh. Kurtulduk. Oğlum ne unutması lan, ben kaçtım da. Diyeyim de ben kaçtım. Ha. Hmm. Uy, buradalar. Hı. Dur bir dakika, bir dakika. Oldu. Gelsin de gidelim. Herkes başlangıcı alalım. Şöyle. Evet. Adam küstü gitti. Hepsini taşıdım, geliyorum. Oğlum durun. Polis nerede? Heh.
Allah. İşte gerçekten. Oğlum o kadar da uğraştık la. Dizilin diyeceğim. Bir dakika. Dizilin. Lan dizilin. Video sonu daha bitmedi, daha bitmedi. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. İstediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın. Biz de oynayalım. Oyun hakkında taktik varsa da söylemeyi unutmayın. Ve bu videoyu da çok sevdiyseniz devamı da gelebilir. Ve herkese bay bay.